Merhaba sevgili koçlar. Bugün on beş Kasım Cuma, Venüs günündeyiz. Ay bugün sizin burcunuzda ilerliyor. Gündüz saatlerinde yine kendinizi çok fazla öne çıkarmak isteyebilirsiniz. Biraz tutkulu, hırslı ve inatçı olabileceğiniz bir gün olabilir. E, kişisel özelliklerinizi rahatça ortaya koyarak dikkat çekebileceğiniz bir gündesiniz. E, bulunduğunuz ortamlarda çevrenizde insanlar toplanabilir bugün. Onları etkilemek e, ve onlar üzerinde biraz hakimiyet kurmak isteyebilirsiniz. Özellikle özel ilişki kurduğunuz kişiler, ortaklarınız, eşiniz, birlikte olduğunuz kişilerle ilişkilerinizde biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on beş Kasım Cuma, Venüs günündeyiz. Ay Koç burcunda ilerliyor. Sabah ve öğle saatlerinde boşlukta olacak. Venüs bugün Oğlak burcunda Plüton'la birleşecek. Uranüs'le kare açı içerisinde etkisi devam ediyor. Özellikle ilişkiler konusunda daha kontrollü olmamız gerekiyor. Karşımıza biraz zor kavramlar çıkabilir. Özellikle ilişkiler konusunda değişim ve dönüşümler için baskı hissedebiliriz. Sevgi, aşk, ilişkilerdeki bu yoğun baskı ve güç mücadelelerine karşı dikkat etmemiz gerekiyor. Tutku, kıskançlık, ihtiras gibi zorlayıcı duygular özellikle sorunlu olan ilişkilerde yoğunlaşabilir, artabilir. Biraz daha anlayışlı olmamız, sabırlı olmamız, çok fazla bireysel davranmamamız gereken bir gündeyiz. Akşam on altı ellide Ay Boğa burcuna geçiş yapacak. Artık daha sakin ve dingin enerjiler hakim olacak akşam saatlerinde. E, huzur ve güvenlik ihtiyacımız artabilir. Sevdiklerimizle ve yakınlarımızla birlikte olmak, onlarla toplanmak e, bu huzur ve e, güveni bize sağlayabilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.